Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, babamın bana attığı goller part 2 yapıyoruz dostlarım. Hemen başlıyoruz.
Evet, birinci şutumu çekiyorum.
Direkt!
Tüh be, direkten döndü.
Hemen
Bu seferki maçta daha çok çalıştık.
Ya
<laughs>
kaleci.
Kaleci Muslera topu yakaladı. Messi topun başında. Ne yapıyorsa orada? Ve gol! Gol, gol, gol.
Ama gerçekten güzel gol attı.
Bir gol daha. Ay, gol oldu. İzlersin sonra yediğin golleri.
Şaka şaka. Şaka şaka ya.
Şimdi de bir sol ayak. Ve Beşik'ten. Arda arda 3 gol.
Yok.
Spin yaptık.
Tamam, bunu kaçıracaksınız ama.
Hadi bakalım. Bu gol de gol olursa olamaz. Evet, devam ediyoruz. Ve bir gol daha.
Dördüncü gol. Oh.
Bu sefer gol olmadı. Ve gol. Aa, be, gol atamadık. Maalesef. Şimdi ters köşe. Olamaz. Hey!
Değil, kendim attım.
<laughs> Kendi kalesine attı, sayılmaz.
Kendim attım.
Direkt şutları gol sayıyoruz sadece.
Evet.
Hadi bakalım. Bakalım. Bir gol daha gelmedi yine. Evet.
Beşinci gol yok, dördüncü gol geliyor mu?
Maalesef kaçırdık.
Dostlarım hem
Ve gol. Messi'nin muhteşem golü.
Dostlarım hem babanızla çektiğiniz videolarda hem kendi okulda sizi güçlendirmiş olursunuz kendinizi. Hem de daha da becerikli olursunuz kalede. Değil mi?
Evet. Oo, gene kaçırdık. Böyle olmaz. Biraz daha antrenman yapmamız lazım demek ki. Ve gol. Top filelerden geri döndü.
Dostlarım gol atamayınca benim hareketim bu.
Top bayağı sekti.
Top uçtu.
Alamaz. Evde top oynuyoruz ama işte biraz da dikkat etmek gerekiyor sağa sola.
He,
Çünkü burada balığımız var.
<laughs> Hadi portakal.
İçine girebilir cumburlop diye. Olamaz.
Son anda Muslera.
90'dan dönen Muslera.
Ama gol olmayacaktı baba, direkt olacaktı.
Evet.
Son anda.
Bir gol daha gelir mi? Maalesef gelmedi. Evet. Maalesef golü atamadık yine.
Sektim herhalde.
Maalesef bir gol atamadık.
Dur, başlattın mı?
Ve gol! Ronaldo topu ağlara gönderiyor.
Bazen Ronaldo dostlarım hani kendisi gol atar ya. Bazen yanlışlıkla birilerine pas verebiliyor.
Evet. Arda arda şutlar. Bir türlü gol olmuyor. Kaleci duvar oldu resmen. Evet. Maalesef bir gol daha atamadık.
4 tane arda arda kurtardı.
Ve yine kurtaramadık.
Dostlarım kesinlikle kaleci mükemmel işte.
Kaleci bugün bayağı bir güzel. Muslera idmanlı gelmiş belli.
Kaymasana oluyor.
Ve bir golü yedi. Şimdi bakalım 90 atabilecek miyiz?
Falso gol.
Ve gol!
Dostlarım 7-0. Neden kaleci nasıl gol atar ki? Atar ya dostlarım. Yani kaleden uzaklaşması lazım. <laughs> Uy, son anda.
Son anda kaleci. Kaleci kurtardı.
Dostlarım son anda Muslera.
Az daha balığın içine giriyordu.
Basket oluyor.
Ve gol!
Son
Son iki şut. Gol olacak mı bakalım. Maalesef bir şutumuz karavana gitti.
Karavan.
Son şutumuzu çekiyoruz.
Gaziantep'e gitti top.
Kaleci kalesinde. Topun başında Messi. Son şut gol olur mu? Şut! Ve maalesef kaleci yine kurtardı. Ve oyunun sonunda Muslera kaleci galip.
Bitti mi video?
Evet.
Dostlarım like atın, abone atın, bir de bildirim sistemlerini açmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.